Pansiyonu, evet adıyla söyleyeceğim, kakalar ve çişler bastı.
Ünlü modacı Cemil İpekçi'nin Bodrum'daki pansiyonunu kanalizasyon suları bastı. Pansiyonu pislik içinde kalan İpekçi sosyal medya hesabından paylaştığı videoda "İki müşterim vardı, onlar da kaçtı. Bu çöpe, pisliğe kim gelir Bodrum'a? MUSKİ ve belediyeyi göreve davet ediyorum. Bodrum'un sonunu getiriyorlar" diyerek isyan etti. Usta modacı Cemil İpekçi'nin Bodrum'daki dört odalı pansiyonunun bulunduğu bölgede kanalizasyon hatları tıkandı. Tıkanan hatlar dolayısıyla taşan atık sularla pislik içinde kalan ve belediyeyi aramasına rağmen sorununa çözüm bulamayan İpekçi, sosyal medya hesabından yayınladığı videoda adeta veryansın etti. Pislik içinde kalan pansiyonunda video çekerek Instagram hesabından yayınlayan ünlü modacı şöyle söyledi.
Merhaba, ben Cemil İpekçi. Kendi pansiyonum olan Bodrum Cemil İpekçi Pansiyon'dan sizlere e, sesleniyorum. E, Kum Bahçesi sekiz numara Cemil İpekçi diye bir pansiyonum var, dört odalı. Ve Perşembeden beri kanalizasyonlar tıkalı. Onun için de pansiyonu, evet adıyla söyleyeceğim, kakalar ve çişler bastı ve zaten iki müşteri vardı. O iki müşteri de kaçtılar efendim. Sonra Bodrum'da işsizlik diyorlar. Hadi pahalılığı bir kenara bıraktım. Bu çöpe, bu pisliğe, artık evleri bile, pansiyonları bile kanalizasyonlar batıyorsa kim gelir? Merak ediyorum. Onun için MUSKİ'yi de, belediyeyi de göreve davet ediyorum. Bu artık Bodrum'un sonunu getiriyorlar. Farkında değiller ama Bodrum'un sonunu getiriyorlar. Onun için göreve davet ediyorum. Bir de yalan söylüyorlar, geldik diye. Şimdi o anda telefon açtım, geldik dediler. Hayır yalan, gelmediler ve hala bu haldeyiz. Gece yarısı da olsa göreve davet ediyorum. Acil bir halde Bodrum'un temizliği için harekete geçsinler.